Arkadaşlar Sapancadan Sapancanın en güzel caddesinden doğanın içinden hepinize selamlar. Bugün arkamda Volvo XC40 var ama bu XC40 bildiğiniz XC40 değil çoğunuzun videosunu izlemediği, çoğunuzun daha sokaklarda görmediği bir XC40. Bu araç şarj edilebilir bir XC40 arkadaşlar. Bu araç elektrikli motora sahip plug-in hibrit yani dışarıdan şarj edilebilir. Evde şarj edebilirsiniz, Volvo şarj edebilirsiniz. İstediğiniz her yerde prize takıp şarj edebileceğiniz bir araba. Özel bir araba, sürüşü çok keyifli olan bir araba. Böyle ağzım kulaklarıma varır derler ya böyle insanın gazlarken o kadar güzel hissettiriyor ki. Çünkü bunun sebebi 262 beygirlik bir motoru var. Elektrikli motorla benzinli motorun birleşiminden 262 beygirlik bir güç ortaya çıkıyor ve arabayı çok çok güzel götürüyor. Aşırı güzel götürüyor. Böyle sürmesi o kadar keyifli ki. Kesinlikle sizlere öneriyorum. Volvo Akgüne gidip bu arabayı test ederseniz benim aldığım keyfi alacaksınız. O keyfi sizler de tadacaksınız. Bu XC40'a özel bir yere getirmek istedim. Çünkü XC40 çevirici bir araba. 2.4 litre yakıt ortalaması olan bir araba. Gelirken de böyle şarj ederek geldiğim halde dahi 5-6 litrelerde geldi. Şehir içinde. Yani yakıt değerleri müthiş. Cidden bu arabalar çıktıkça arkadaşlar artık benzinli arabalar tarihi olacak. Dizel arabalar zaten tarih oluyor. Bu araçlar benzinliden de dizelden de çok çok daha az yakıyor. Eğer ki evinizde şarj ederseniz ise bu rakam artık böyle sıfırlara kadar iniyor. Neredeyse 5 liraya. 45-50 kilometre yol gidebiliyorsunuz. Mükemmel değerler yakalayabiliyorsunuz. Şimdi ben size arabayı göstereyim ama sizlerden bir ricam var. Böyle güzel arabaları çekmemizi istiyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Desteklerinize ihtiyacım var. Buradan Sakarya, Volvo, Akyon'a e de teşekkürlerimi iletiyorum. Gelin. Beraber Volvo XC40 Recharge R Design'ı beraber inceleyelim. Karşınızda Volvo XC40 Recharge T5 Hybrid R Design araç. Arkadaşlar bu araçta T5 bir motor var. Ancak bu arabanın bir ekstrası daha var. Bir elektrikli motoru daha sahip. Bu iki motor da ön tarafta bulunuyor. Ön tekerlere güç aktarıyor Dikkat çekici. Güzel bir araç. Ama bu araç neye dikkat çekiyor biliyor musunuz? Yakıtıyla, çevreye verdiği katkıyla, çevreyi kirletmemesiyle dikkat çekiyor arkadaşlar. Bu araba ciddi anlamda çevreci bir araba. En az yakan dizelleri bile geçin. Bu araç neredeyse hiçbir şey yakmıyor. Dediğim gibi videonun başında bahsettiğim üzere bu arabayı eğer ki gece evde şarjı takarsanız ortalama 8 saat içerisinde şarjı fulleniyor. Bildiğiniz büyük bir bataryası var. Bunu diğer o Might Hybrid yani Volkswagen'in kullandığı Might Hybrid'lerle ya da Toyota'nın hibritleriyle kesinlikle kıyaslamayın. Bunu söyleyeyim. O araçlarda zaten MyTip'ler marş motorunu kullanıyor. E diğer Toyota'nın limitleri tam böyle yeterli seviyede değil. Yani istediğiniz kilometre gidemiyorsunuz ama bu araçta plug-in limit var. Bence en mantıklı seçenek bu. Yani arabanın kendi kendi şarj etmesini bırakıp bizim dışarıdan mobil katkı sağlamamız gerekiyor. Arkadaşlar şu an araç şarjda. Fan sisteminin sesini duyuyorsunuz. 1.5 motorumuz tabii ki burada. Ayrıca elektrik ünitelerinde böyle turuncu kablolarla, yüksek gerilim kablolarıyla görebiliyorsun. Motor tabii ki şanzımana entegre durumda oluyor. Bu ihtimalle buralarda bir yerlerde. Filler ise aracın gövdesine yayılmış durumda. Aracı şarj ettiğimizde çok daha verimli bir sonuç alabiliyoruz. Çünkü şöyle söylüyorum sizlere gece yani cüzi bir miktarda bir elektrik dediğim gibi 5 liralık bir elektrikle 45-50 km sizi götürebiliyor. Bunu ne demek biliyor musunuz? İşiniz eğer ki 50 km içindeyse bu arabayla rahat bir şekilde gidebilirsiniz. E, rekor olarak da 52 km civarında görülmüş ama sistem verilerinde 45 km olarak gözüküyor. Eğer ki şehir içinde çok kullanırsınız tabii ki elektrik çok daha az gidiyor. Uzun yolda elektrik çok daha fazla tüketiliyor. Gaza dokunduğum anda o keyfi bana verdi. Bir de tabii ki o sessizliğin güzelliği var ya tamamen elektrikli Pure mod var bunda mesela. Tamamen elektrikle gidebiliyorsunuz. Tüm o elektrik modlarını sizlere göstereceğim. Aracın ön tarafından şarj edebiliyoruz. Burada AC tip bir şarj görüyorsunuz. Bu aracı DC şarj yapamıyorsunuz arkadaşlar. Zaten bu tarz böyle bataryası küçük olan araçlarda DC tercih etmezler. DC biraz masraflı bir şarj tipi. 240 aslında dışarıdan küçük gözükse de sürmeye başladığınızda sanki dev bir araç kullanıyormuş hissi veriyor Onu size söyleyeyim Zaten tasarımı başlı başına çok güzel R-Design ile beraber mükemmel durumda Şu anda Sapanca'nın Bağdat Caddesi diye adlandırılan bölümündeyim Baksanıza ne kadar güzel hem cadde ile Hem şöyle ağaçların arasında Mükemmel bir görüntü sağlıyor Bence bu araba Bu görüntüler için de çok daha güzel oldu Arkadaşlar sincaba bakın Ne kadar güzel gidiyor <laughs> Bu arada anahtarını sizlere göstereyim. Şöyle. Aslında bildiğiniz üzere bir bol anahtarımız mevcut. Şöyle sinyallerimizi size göstereyim. Torun çekici şeklinde bir sinyal yapımız bulunuyor. Full led farlar, arka tarafta full led stoplar zaten bir hibi arabada olması gereken şekilde. Jantlarımız kapalı bir jant gördüğünüz üzere. Bunlar da aynı şekilde verimlilik üzerine tasarlanmış jantlar. 235 55 R18 Jantlarımız bulunuyor. Bu aracın rakipleri bildiğiniz üzere GLA var, X2 var, Audi de Q2 var. Rakipleri bunlar. Premium sınıflarla kıyaslamak gerekiyor. Şöyle etikle bagajımız var. Bir etikle bagajımızı beraber açalım. Bakın, güzel bir şekilde açıldı. Bu arada ne gördünüz? Tabii ki bu arabanın kutu açılımını da görmüş oldunuz. Bu arabanın bir kutu açılım videosu da var. Onu da izleyebilirsiniz. şöyle bir şarj kablomuzu da hakimiz. Bakın hemen burada herhangi bir yerde bunu takın. Anında aracınız şarj olmaya başlasın. Bagaj gayet geniş, gayet kullanışlı. Tam bir aileye hitap edecek şekilde. Alt tarafta ince bir setimiz var. 19 inçlik. Herhangi bir kaplama göremedim ekstra buralarda belki kapatmak için bir kaplama olsa güzel olabilirdi. Ancak şu parçanın kalınlığı çok hoş. Yeterli bagaj açım var. Bu arada kayak yapmak isterseniz de arka taraftan kayak gözünü açabiliyorsunuz. Gelin şöyle içine doğru bakalım. Şöyle buradan da kapatalım. Ayağımıza da açılıyor galiba. Bir denemek istiyorum. Anahtar elimde. Evet, basit bir şekilde ayağınızı da açabiliyorsunuz. Şöyle gelin beraber içine doğru geçelim. Bence dışındaki detayları gösterdim. Şarj yerine baktık. Bakın burada bir recharge yazısını da görebiliyorsunuz. Mesela arkasında şöyle T5 ve Richard yazısında göreceksiniz. Yollarda bu araçları gördüğünüzde böyle tanıyabilirsiniz. Güzel bir tasarıma sahip. Konforluğu ne isterseniz veriyor arkadaşlar. Yakıt derdiniz varsa yakıt derdini çözüyor. Konfor derdiniz varsa onu çözüyor. Yani e, güvenlik derdiniz varsa zaten hayli hayli çözüyor. Zaten Volvo'nun güvenlik ekipmanlarını artık hepiniz biliyorsunuz. Burada gördüğünüz koskoca kutunun içinde tüm sensörler bulunuyor. Şerit takibi, adaptif cruise kontrolü. Bunlara deneyeceğiz. Beraber bakacağız. Videoda anlatacağım. Ne ararsanız var. İçeride Harman Kardon ses sistemimiz bulunuyor. Şöyle güzel detaylar. Yukarılar yumuşacık. Yumuş yumuş böyle. Alt tarafta güzel plastikler. Burada hemen kumaşlar başlıyor. Yani sert plastiği şu an henüz bulamıyorum. ya yani şu alt tarafta Burası da soft bir malzeme. İçeriden aslına bakarsanız klasik bir Volvo tasarımı. Artık ben aslında Volvo'nun bu tasarımını biraz biraz değiştirmesini istiyorum. Özellikle şu kadranları. Biraz kadranlar bana renksiz geliyor. Birazdan sizler de görürsünüz şöyle. Hatta aracı aktif edeyim mi? Araç böyle arkadaşlar. Şu an çalıştı araç. Yani şu anda D'ye taktığınız anda gidebiliyorsunuz. Herhangi bir şeye gerek yok. Ben aldığımda çok fazla şarjı yoktu. 4 kilometreydi. Ben biraz şarj etme modunda geldim. Bakın bu araçları şunu da göstereyim sizlere. Hani alırsanız eğer. Bakın burada recharge'ı bastığınız anda araç çalışıyor ve pilleri şarj etmeye başlıyor. Eğer ki siz evde şarj edememişsiniz yolda giderken araç bunları şarj edebiliyor. Şu an çok ihtiyacım yok zaten. 13 kilometreye kadar bir menzilim var. Buralar böyle tanıdık. Volvo tasarımları gayet hoş. Yani kalitesiz bir yer bulmak zor. E, tasarım biraz artık hani değişme zamanı geldiği hissettiriyor bana. Öyle söyleyeyim sizlere. Burada Apple CarPlay'iniz var. Bunu kullanabilirsiniz. Yine aynı şekilde Harman Kardon ayarlarını buradan yapabilirsiniz. Güzel bir sistemimiz var. Şimdi burada şöyle dry modlar var aslında. Bu arabanın biraz daha üzerine düşmemiz gereken yer burası. Hibit alabilirsiniz. Tamamen bir tip modda gitmek istiyorum derseniz de pure modunu almanız yeterli olacak. Koltuklarımız yine çok güzel bir İsveç bayrağı da yerleştirilmiş. Bunu Volvo tüm araçlarında yapıyor. Tamamen deriden oluşan koltuklar. Bu araçta beyaz renk tercih edilmiş. Şöyle yeşilliğim sütlü sürüşe başlayalım sunroofumuz açık olsun. Ben sizleri kafama alıyorum şimdi. Videoya başlıyoruz. Hadi bakalım. Sürüşümüze başlıyoruz. Hadi bakalım geçelim. Evet arkadaşlar görüntümü ayarladım. Aracımın şöyle marşına bastım. Bakın ready yazıyor. Şu an çalışıyor aslında. Araç ilk çalıştığında hibrit modda başlıyor. Bu arada kuş sesine bakın. Hemen de alıyorsunuz. Ben püro aldım. Niye püro aldım? Şunu demek istiyorum. Arkam boş. Şöyle yolun ortasına geçip bir pure'da kalkış yapmak istiyorum. elektrikle ne kadar hızlı kalkabiliyoruz. Şu an tamamen elektrik. Bakın ayağım şu an dipte. <laughs> Böyle uzanıyor. Çok güzel ama çok farklı hissettiriyor ya. Elektrik motoru çok aşırı güçlü değil. Normalde elektrik motorunu bilirsiniz. Böyle kaptırır götürür anında sizi. Öyle bir gücü yok. Ama bir yandan da o götürebileceğini de hissettiriyor. Bakın ne kadar güzel hızlandık. Ayağınızı en dipteki böyle hani bir tık vardır ya basarsınız böyle. Ona basmadığınız sürece tamamen elektrikle gezebiliyorsunuz. Şu anda elektrik modunda geziyorum. Sunroof'um açık. Hem bu sessizliğe de tatmanız adına sunroof'u kapatayım. Bakın şu an 15 kilometre menzilimiz var. Böyle gezeceğiz. Arkada elektrik motorunun böyle duyuyor musun ısı sesini? Çok güzel çok güzel. Burada hem dönüş da görelim mi bir? Hala elektrikteyiz. <laughs> Duyuyor musunuz sesleri arka tarafta? Çok güzel. Çok güzel hissettiriyor insana. Ya arkadaşlar ciddi anlamda mantıklı bir araba. Ya şu elektrikle gezme olayı, evde şarj etme olayı o kadar çok seviyorum ki. Şimdi elektriklerle bu kullanmayı da çok seviyorum ama bir yandan yolda kalmaktan korkuyorum. Uzun yol videomda biraz zorlanmıştım zaten görmüşsünüzdür. Şarj yeri aradım. E bu arabada şarj eder derdi çünkü sonuçta benzinli motorunuz da var. E zor durumda onu açabilirsiniz. Ama bir yandan 50 kilometre kadar götürecek sizi elektrikli motorunuz da var. Ya Bu ikisini çok güzel yapmışlar. Böyle yapmaları mükemmel olmuş. Yani standart hibritlerdense plug-in hibrit çok çok daha mantıklı geliyor bana. Bakın daha henüz yeni bir kilometre düştü. Yani gezdiğimiz yolda zaten bir kilometrelik bir güzergah. Mesela bu aşamada klimamız nasıl çalışıyor? Belki merak edenleriniz olur. Şu an tamamen dışarıdan soyutlanmış durumdayız. Evet gayet güzel soğutuyor. Hafif hafif çalışsın arka planda. Mükemmel bir his ya. Süper. Hala et geziyoruz ve 12 kilometreye çıktı menzilimiz. Sıfır tüketim. Sıfır emisyon. Sonrasında ikisinin beraber performansına da bakacağım. Bu arada bakın burada bir sürü modumuz var. Mesela diyor ki Power kıvrak sürüş diye bir çeviri yapmış. Power'a bastığınız anda araba böyle çıldırıyor. E yol otlamıyorsunuz ya. Bakın şimdi motor açtı. Hız yürüyesine bakın anında pıtır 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 hemen artmaya başlıyor. Aslında bakarsanız benzin motorunun da çok bir sesi yok. Motor çalışıyor şu anda. Alıp götürüyor. Hemen alıp götürüyor. Şöyle Sapanca'dan Maşuki'ye tarafına doğru ilerleyelim. Şu anda arkam serbest. Burada bir hafif kalkış yapayım. Ayağım dipte. Keşke elektrik motorunu ar arka aksa konumlandırsalardı. Bu arabayla böyle 0-100 saniyesi şu anda 7.3. O zaman belki de 6.5'lara kadar düşecekti diye düşünüyorum. Baksanız ne kadar güzel gidiyor ya. Bir de şöyle bir şey var. Normalde hibrit araçlarda yüksek hızlarda böyle elektrikle gidemezsiniz. Ama bu arabada öyle bir şey yok. Bu arabada buyurun. Anında elektriğe geçtik. Bununla 80, 90, 100, 120 bandını da elektrikle gidebiliyorsunuz. Ama tabii ki menziliniz biraz daha hızlı düşüyor. Bakın şu an elektrikle. Yani motoru güçlü olduğu için bu arabayı rahat bir şekilde götürebiliyor. Bir yandan da mesela bakın adaptif kurs kontrolünü de aktif ediyorum. Şu anda pilot asistim çalışıyor. Direksiyonu kendi ortalayacak. Şeritlere bakacak. Öndeki aracı takip edecek. Bakın burada tabela tanıma sistemini de gördünüz diye umuyorum. Biraz önce okul bölgesinden geçtik sanırım. Öğrencilerin resmini çıkardı. Şu anda direksiyon onda. Hız... Limitini de arttırabilirim istersem Evet şu anda 110 mesela hız limitim Ama öndeki aracı takip ettiğimiz için Herhangi bir hız yapmıyor Evet direksiyonu kontrol etmemi istiyor benden Tamam. Ya bunlar yardımcı destek sistemleri olarak adlandırıyor Destek sistem olarak da kullanmak lazım aslında Bu şekilde direksiyonu bırakmanızı önermiyor tabii ki firma Şimdi keskin bir viraj var Şeritler pek yok Gayet güzel döndü Şöyle drive moddan power alayım burası biraz eğim yani bayır aşağı ama ee, bir bakalım kalkışına Yeşil yanında bir gaza basayım bakalım Çok yüksek hızlara çıkmadan Ayağım şu an dipte Gayet güzel güzel. Benzin motorunun da böyle artık son vaddelerinde 5000-6000 civarında duymaya başlıyorsunuz. Şu anda aşırı derecede sessiz konuşuyorum bu arada. Arabanın içi yalıtım konusunda gayet güzel. Tek rahatsız eden şey teker sesi. Biraz teker sesi alıyorum. Yine aynı şekilde etil modunu aldım. Bu arada bakın basıyoruz, çekiyoruz, etil alıyoruz, benzin alıyoruz. Şu anda menzilim hala 10 kilometrede. Güzel tabela tanıma sistemi çok güzel çalışıyor. Bu kadar detaylı söylemiyor bazı araçlar. Nasıl bir yol güzel ya beğendiniz mi arkadaşlar? Şu an yine böyle çok güzel yerlerden geçiyoruz. Ağaçlık alanlardan geçiyoruz. Biraz böyle daha doğru, daha doğru durmanmak istiyorum performansını sizlere göstermek adına ama e, güzel bir yerler bulabilecek miyiz acaba? Şöyle bir sol doğru geçelim. Buradaki durumlar nasıl bir görelim. Bu taraflar e, böyle kar tepeye doğru giden yol burası bilginiz olsun. Şu anda hibrit modda. Bizim rotaya ihtiyacımız yok Volvo varken yolumuzu bir şekilde buluruz diye düşünüyorum. Şuradan power modunu alacağım. Yani elektrik motoruyla beraber benzin motoru eşlik edecek. Böylece performansını daha net göreceğiz. Hem de böylece biraz bu uzun yollardan da geçeceğiz buralarda. Konforunu da aynı şekilde görmüş olacaksınız. Yine böyle dar yollara geldik alt takım çok sağlam hissettiriyor arkadaşlar. Çok çok sağlam hissettiriyor. Yani her yerden böyle çıkacak, geçecek gibi hissettiriyor. Bu yollar biraz bozukmuş. Daha düzgün beklerdim. Bakın ama şu an çekişine bakın. kadar güzel gidiyor görüyor musunuz? Böyle ayağınızın altına kayıp gidiyor. Bunu şimdi benzinli sadece benzinli bir motorla yaşamanız için çok yüksek beygirlere ihtiyacınız var. Burada elektrikli motor tork farkını azalttığı için ve hani o ilk gaza bastığınızda tepki vardır ya onu az onu tamamen kesiyor. Burada ayağınızın altında gaz hep böyle hazır. Çünkü benzinli motor devrini alana kadar elektrik motorla zaten o arada gücünü tamamen vermiş oluyor. yani bu sizin sürüş keyfinizi çok çok daha arttırıyor. Aslında tam gaz yapamıyorum. Tam gaz yapsam çok çok daha farklı gidecek. Bu arada biz bir eve geldik galiba. Evet, bildiğiniz birinin evine geldik. Yanlış geldik, dönelim. Güzelmiş ama burası da. Bu Anla, otoparkı da var. Adam bugün özel mühüken aldık. Ya farklı bir sürüş hissiyatı var ya. Bakın şöyle bir şey var. Motor sesini duymuyorum. Arkadaki o elektrikli motorun sesini duyuyorum. Böyle arkada sürekli viyu viyu Hep o böyle ince ince sesler çıkıyor. Çok hoş oluyor. Şurada biraz önce bir yol gördüm ama buraya girilir mi? Yok. Buraya girilmez diye düşünüyorum. Evet. Şöyle geri takalım. Bazı yerlerde de nasıl yapıyor biliyor musunuz? Geri gelirken onu fark ettim. Benzin motorunu kapatmadığı halde dahi geri geri elektrik motoruyla geldi. Normalde hemen benzinli motor istop eder. Direkt elektriğe geçer. Burası da size böyle bir güzel estantene olmuştur diye düşünüyorum. Anında gidiyoruz. Bu arada bakın bu kadar gazlıyoruz, tepelere çıkıyoruz, iniyoruz. Ben bu arabayı aldığımda 4 litreydi ortalaması. Arkadaşımız da aynı şekilde bunu kullanmış. Testten bir arkadaşımızla da görüştüm. 3 litre, 2.5 litre o civarlarla çok rahat geziyorum dedi. Hatta şöyle söyledi. Sakarya'dan İzmit'e geldim. 52 kilometre boyunca hiç benzinli motor açmadan ama bu ara yollardan, şu an bizim sürdüğümüz yollardan gelmiş. Hiç benzin motorunu açmadan evinden İzmit'e kadar gelebilmiş. 52 kilometre boyunca geldim dedi. Eğer ki şehir içinde işte kullanırsanız dedim gibi etli motorla çok rahat bir şekilde gezersiniz. Arkadaşlar belirttiğim üzere bizim yollarda da sürüşümüze başlıyoruz. Şöyle bir sıfır yüz yapalım. Power alalım ve ayağım dipte. Çıkan sesler mükemmel. Evet böyle bir hızlanması da mevcut. Arkadaşlar bizim yollarımızdan devam ediyoruz. Yine bu güzel manzaranın içine bu yeşil manzaranın içine Volvo'yu yerleştirdik. 7. vitesteyiz. 100 kilometrede 1800 devir civarında gidiyor. Şöyle 2000 devire geliyorum. Tam 2000 devirde 108 yapıyor arkadaşlar. 2250 devir civarında da 120 yapabiliyor. Peki şimdi bizim mesela şu anda şarjım azaldı. Ancak eve gitme şarjı takacağım tabii ki ama şu anda 2 kilometrelik bir şarjım var. Ben buradan drive moduma basıyorum ve pure alıyorum. Şu anda komple elektriğe geçtik ben niye bunu geçiyorum? Ben bu tarz şeyi çok seviyorum arkadaşlar. Böyle kurcalamayı, oynamayı aşırı derecede beğeniyorum. Bu arada adaptif cruise kontrolümüzü de görelim. Bakın sadece tek tuşa bastım ve adaptif cruise kontrol ve otonom sürüş aktif oldu. Şimdi önümün açıldığını görüyor ve yine aynı şekilde elektrik motoruyla bizi ilerletiyor. Direksiyona ellemenizi istiyor. Direksiyona dokunmanız yeterli değil arkadaşlar. Bunun burada elinizi hissetmesini istiyor. Onu söyleyeyim sizlere. Şuralara dokunduğunuzda oluyor. Şimdi onu da göstereyim sizlere mesela gene benden uyarmam isteyecek. Şunu, şunu yaptığımda olmuyor. Yani buradaki sisteme dokunmanız lazım. Bakın şu anda viraj dönüyoruz. Gayet güzel. Öndeki tır karşıda gidiyorsa biz de o hızla ilerliyoruz. Evet şu anda önümüz biraz daha açıldı. Elektrikteyiz. 1 kilometre menzilimiz var ama basabildiğim kadar basacağım. Şu an elektrik gücü düşüyor. <laughs> Onu görüyorum. <laughs> Çünkü şarjım yok. 125 full elektrik şu anda 126 evet bitti arkadaşlar ve benzini aldı işte buradaki bu olay çok güzel şimdi elektriğiniz şu anda herhangi böyle sadece elektrikle giden bir arabada olsaydı elektriğiniz bittiği anda sizde de bittiğiniz yol kenarına çekip çekici çağırmanız lazım bir prize kadar ama burada hemen benzin motorumuz devreye girdi ve şu anda bizi çok rahat bir şekilde götürüyor. Menzilimiz şu anda tamamen bitti. Şimdi biz bunu şarjı takmamız sürece şarjı olmayacak mı? Olacak. Şuradan hemen şarj tuşuna basıyoruz. Ve motordan biraz daha gücü pillere aktarıyor. Böylece pillerimizin şarjını arttırıyor. Birazdan artmaya başlayacak. Göreceğiz orada. Plug-in hibrit olayı çok güzel. Volvo da bunu recharge mükemmel yapmış. Burası ters eğimi olan bir viraj. Gayet güzel dönüyoruz. Gayet güzel dönüyoruz. Evet sizlere otonom sürüşünü sadece elektrikle nasıl gittiğini, benzinli motorun gücünü, performansını, doğayı, bu arabanın ne kadar çevreci olduğunu anlattım. Yakıt değerlerinden bahsettiğim sabahtan beri gazlıyorum. Ortalama yakıt değerim 7 litre ve bunu Aracı aldığımda hiç bataryası sökken yaptım. Batarya neredeyse sıfırdı. Sadece 4 km menzil veriyordu. Bu arada şarj etti araba kendini. Herhangi dışarıdan bir elektrik almadım. Ve o halde beni gayet güzel götürdü. Gayet az yakıtla götürdü. Böyle cüssede, böyle büyük bir araba, böyle güçlü bir arabayı 7 litre ile bugün sonlandırdık. Eğer ki benim bataryam olsaydı bu kesinlikle emin olun 5, 5 litreyi geçmeyecekti. Yani bu yakıt değerleri mükemmel değerler öyle söyleyeyim. Bu arabada yakıta bakmayacaksınız, yakıt aldığınızı unutacaksınız buna emin olun. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Volvo güne. buradan tekrar teşekkürler.